Öncelikle bu alıştırmalarda gerekli dosyaları kullanabilmek için yapmamız gereken bir iki işlem var. Onu burada gösterelim. Fakat bu konunun anlatımına ilgili konu başlığında döneceğiz. Projects bölümüne gidiyoruz ve Browse ile proje dosyamızın yerini göstereceğiz. Proje dosyamız Inventor diye bir dizin altında yer alabilir. Bizim alıştırmada kullanacağımız dizin yapısı bu şekilde olacak. Ve burada bulunan Inventor proje dosyasını seçip Open diyoruz. Yukarıdaki panelde yanında check işareti varsa şu anda aktif proje dosyam Inventor proje dosyası. Done ile devam edelim. Bu adımı her seferinde yapmanıza gerek kalmayacak. Bundan böyle açacağınız tüm dosyalar için Autodesk Inventor bu proje dosyasında tanımlanan dizinlere bakacak. Bu bölümde Autodesk Inventor'ın değişik ortamlarını ve bu ortamlardaki kullanılan dosya yapılarını göreceğiz. New komutuna bastığımızda Default, English ve Metric diye 3 tane farklı bölüm göreceksiniz. Bunlar şablon bölümleri adı verilen bölümler. Her bir bölümde şablon dosyalarım yer alır. Autodesk Inventor'da birkaç değişik dosya tipi vardır. Parça dosyaları uzantısı IPT olan dosyalardır. Parça dosyaları da ikiye ayrılır. Sheet metal yani saç metal modeller ve normal modeller olarak. Montaj dosyalarının uzantısı IAM'dir. Montaj dosyaları da standart IAM ve Weldment diye iki gruba ayrılmıştır. Weldment kaynak tasarımı yaptığımız montaj dosyasıdır. Teknik resim dosyaları ise iki türdür. DWG uzantılı bir şablon seçebilirsiniz ya da Autodesk Inventor'a özgü olan IDW formatında şablon kullanabilirsiniz. IPL uzantılı dosyalar ise montajların dokümantasyonu için kullanılan sunum dosyalarıdır. Bunları da ilgili bölümlerde göreceğiz. Yeni bir parça dosyası açtığımda parça, montaj ya da teknik resim ortamınıza bağlı olarak şerit menünün yapısının ve aynı zamanda browser penceresinin değiştiğini göreceksiniz. Şu anda yeni bir parça dosyası açtım ve beni otomatik olarak eskiz ortamına attı. Buradaki komutu kullanarak eskiz ortamından çıkalım. Dikkat ederseniz şerit menünün yapısı otomatik olarak değişti. Parça modelleme ortamında Şerit menüdeki başlıklar ve bu başlıkların içerdiği komutlar parça modelleme ortamının özelliklerine göre değişir. Browser penceresinin yapısı ve içerdiği bilgiler de buna göre değişir. Farklı farklı ortamlara baktığımızda browser penceresinin yapısını ve komutların düzenlenişini görmüş olacağız. Bu bölümü bitirmeden öncelikle Environments denilen bir bölümden bahsetmek istiyorum. Environments bölümüne girdiğinizde Autodesk Inventor'ın size sunduğu değişik ortamlara ulaşmanız mümkündür. Bu değişik ortamlar farklı farklı tasarım ihtiyaçlarınıza göre gereksinim duyduğunuz komutlara ve ortamlara ulaşmanızı sağlar.